Benim adım Özge. Ben hep hayatı önceden çizilmiş bir plan gibi yaşamayı seçtim. Çocukluğumda bile defterlerim düzenliydi. Ajandamda haftalık hedefler olurdu. Duygulara değil, mantığa göre karar verirdim. Sonra yıllar böyle geçti. İş hayatı da hep bu sert düzende yürüdü. Günlerim birbirine benziyordu. Sabah çayımı aynı dakikada kaynatır, işe aynı durakta aynı otobüse binerdim. Hayatıma sürprizlerin girmesine izin vermezdim. Ama meğer hayat insanın kapısına sürpriz diye değil, bir tokat gibi çarparak da gelebilirmiş. Bir akşam iş çıkışı yine hızlı hızlı eve yürürken o küçük sahafı gördüm. Bu sokaktan yıllardır geçiyorum ama o dükkanı ilk kez fark ettim. Sanki daha önce hiç orada yoktu ve birden ortaya çıkmıştı. İçeri girdim. Eski kitap kokusu burnuma geldi. Raflarda o kadar şeyin içinde hiç etiket olmayan koyu yeşil defteri gördüm. Elimi uzattığım an bir ürperti yaşadım. Sayfalarını açtım, içeriye bakınca donup kaldım. Defterin içindeki tarihlerin bazıları daha gelmemişti. Geleceğin günleri yazılıydı. Notlar kısa cümlelerle yazılmıştı ama sanki bunları biri yaşayıp anlatmış gibiydi. Ben bunu oyun sandım. Ama yine de defteri aldım. Eve geldim, gece boyunca sayfa sayfa okudum. Ertesi gün defterde yazan küçük bir detay birebir gerçek oldu. Öğle arasında bir arkadaşım bana hiç yapmadığı halde tarçınlı bir filtre kahve getirdi. Defterde tam o gün için aynısı yazıyordu. O an defterin bir şekilde geleceğe yazdığını anladım. Günler geçti. Defterdeki her küçük güzellik tek tek yaşandı. Yeni bir arkadaş edindim, işte birine yardım ettim. O yardımın bana iki gün sonra bambaşka bir şekilde döndüğünü gördüm. Yolda kaybettiğim bir tokamı bir çocuk bulup bana getirdi. Defterdeki minicik ayrıntılar bile sanki görünmez bir el tarafından örülmüş gibi oluyordu. Ben ilk defa hayatın belirsizliğine teslim oldum. Artık plan yapmıyordum. Birinin beni sevmesine, birinin bana sarılmasına ihtimal vermeye başladım. Çünkü defter bana hep güzel ihtimaller gösteriyordu. Ortasına geldiğimde defterde bir cümle vardı. O geliyor. Kim olduğunu bilmiyordum. İki gün sonra onu gerçekten tanıdım. Rastlantı gibi görünen bir karşılaşma. O kadar sıcak bir gülüşü vardı ki kalbimin duvarı o an çatladı. Defter bizim hakkımızda tatlı şeyler yazmıştı. Yazdıkça oldu. Kahvaltıda aynı anda aynı şeyi söyleyip gülmemiz. Hiç konuşmadan aynı şarkıyı açmamız. Gece yürürken birden susup aynı yıldıza bakmamız.
Hepsi defterde vardı. Ben hayatımda ilk defa birine kontrolsüz şekilde bağlandım. Korkmadım. Çünkü defter iyi diyordu. Ve sonra sayfalar değişti. Cümleler ağırlaştı. Bir satırda kaza kelimesi vardı. Başka bir satırdaysa onun için dua ettim ama vedalaşamadım yazıyordu. Elim terledi, kalbim ağrımaya başladı. Defter sanki bir anda karanlık bir gelecek anlatıyordu. En son sayfayı çevirdim ve orası tamamen boştu. Sanki o son sayfayı benim yazmam gerekiyordu. Kaderimi ben yazacaktım. Ben o gece saatlerce o boş sayfaya baktım. Yazsam mı, yazmasam mı diye düşündüm. Eğer yazarsam belki yaşanacakları mühürlemiş olacaktım. Yazmazsam belki hiç olmayacaktı. Hayatımda ilk defa bir şeyin cevabını bilmeden uyumak zorunda kaldım. O boş sayfa benim için bir ölüm ilanı, bir ayrılık ihtimali, bir kaderin keskin çizgisi olabilirdi. Ama ben o gece o boş sayfanın bana şunu söylediğini hissettim. Yaşayacağım her acıyı bile önceden görmeye çalışırsam, hiçbir mutluluğu gerçek anlamda yaşamamış olacağım. Belki onu kaybedeceğim. Belki kalbim parçalanacak. Belki güvendiğim her şey dağılıp gidecek. Ama bundan korkup geri çekilirsem, zaten daha başlamadan bitirmiş olacağım. O yüzden o sayfayı boş bıraktım. Kalemimi o son sayfaya dokundurmadım. Çünkü ilk defa kaderin üstünde çizgi çekmek değil, kaderin akmasına izin vermek istiyorum. O sayfa hala boş. Bu boşluk korkutucu değil. Bu boşluk bana yaşadığını hissettiriyor. Korkarak da olsa birini sevmenin değerini veriyor. Ben artık geleceği kontrol etmiyorum. Ben artık hayatın beni nereye götüreceğini izliyorum. O son sayfayı ben değil, hayat yazacak. Ve belki de ilk defa bu fikri kabul edebilecek cesarete sahibim.